Sarayın yer aldığı dört yüz yıl öncesinde Boğaziçi'nin büyük koylarından biri olup Osmanlı paşalarının gemilerini demirledikleri, denizcilik törenlerinin yapıldığı yer olarak kullanılmış. Zamanla bataklık haline gelen koy on yedinci yüzyıldan itibaren doldurularak eğlence, dinlenme amaçlarına hizmet veren has bahçeye dönüştürülmüş. Çeşitli dönemlerde yapılan köşkler, kasırlar grubu Beşiktaş Sahil Sarayı adıyla anılmış. birinci Abdülmecit döneminde kullanışsız olduğu gerekçesiyle bin sekiz yüz kırk üç yılında yıkılmış. Dolmabahçe Sarayı bin sekiz yüz kırk üç bin sekiz yüz elli altı yılları arasında Sultan Abdülmecit Han tarafından on üç yılda Mimar Garabet Balyan'a yaptırılmıştır. Yaklaşık beş milyon altına yaptırılan Dolmabahçe Sarayı'nda Abdülmecit Han sadece beş yıl kalabilmiştir. Yapımı bin sekiz yüz elli altı yılında bitirilen iki yüz elli bin metrekare üzerine kurulu saray, ana bina dışında saray ahırları, değirmenler, eczaneler, mutfaklar, kuşluklar, camhane, dökümhane, dokumahane, tatlıhane gibi çeşitli amaçlarda kullanılan on altı bölümden oluşmuştur. Sarayın ana binası Mabeyn-i Hümayun, Muayere Salonu ve Harem-i Hümayun adını taşıyan üç bölümdür. Sarayın asıl girişi Saat Kulesi tarafındaki kapıdır. Bundan başka bir kısmı denize açılan on kapısı daha vardır. Kapılardan bazılarının yapımında fevkalade bir demir işçiliği yapılmıştır. Dolmabahçe Sarayı üç katlı simetrik planlıdır. iki yüz seksen beş odası ve altı hamamı vardır. kırk dört salonu da bulunmaktadır. Mabeyn-i Hümayun, Muayere Salonu ve Harem-i Hümayun adını taşıyan üç bölümden oluşur. Mabeyn-i Hümayun, devletin yönetim işleri, Harem-i Hümayun, padişah ve ailesinin özel yaşamı, bu iki bölüm arasında yer alan Muayere Salonu ise padişahın devlet ileri gelenleriyle bayramlaşması ve kimi önemli devlet törenleri için ayrılmıştır. Dış mabeyinde yabancı konuk ve elçilerin kabul edildiği süfera salonu yer alırken, iç mabeyinde Hünkâr Dairesi adı verilen sultanın çalışma, dinlenme, kabul odalarını ve hamamını içeren yerler bulunur. Selamlık bölümünde Hasbahçe'den çıkılan merdivenlerin sonunda medhal yani giriş salonu sarayın ana giriş mekanıdır. Salona girildiğinde iki yanda görülen bol işi büyük masaların tablolarında Sultan Abdülmecit'in tuğrası bulunur. Abdülmecit Han tuğrasını anlamak için Osmanlıca'ya gerek yoktur. Eğer tuğranın yanında sümbül resmi varsa Abdülmecit Han'a aittir. Sarayın inşasında fosil taşlar dediğimiz küfeki taşlar kullanılmıştır. Çünkü küfeki taş nemi engellemektedir. iki yüz seksen beş oda, kırk dört salon, altı yüz metrelik rıhtımı, altı hamamı, bin dört yüz yirmi yedi penceresi, altmış sekiz tuvaleti, kırk dört banyo ve balkona sahip olarak inşa edilmiştir. Ayrıca saray için hereke tezgahlarında dokunmuş dört bin dört yüz elli dört metrekare halı serilmiştir. Bohemia, Bakara ve Beykoz avizelerin toplam sayısı otuz altıdır. Ayaklı şamdanların, bazı şöminelerin, billur merdiven korkuluklarının ve bütün aynaların malzemesi kristaldir. Sarayda ayrıca beş yüz seksen bir tane kristal ve gümüşten yapılmış şamdan mevcuttur.
Toplam iki yüz seksen vazodan kırk altı tanesi Yıldız porseleni, elli dokuzu Çin, yirmi dokuzu Fransız Sevr, yirmi altısı Japon, geri kalan diğerleri de çeşitli Avrupa ülkelerinin porselenleridir. Her birinin ayrı bir özelliği olan yüz elli sekiz saat sarayın oda ve salonlarını süslemektedir. Yaklaşık altı yüz tablo Türk ve yabancı ressamlar tarafından yapılmıştır. Sultan Abdülmecit'in Dolmabahçe Sarayı'nı dünyanın en iyi halılarıyla döşeme fikri bin sekiz yüz doksan bir yılında halı üretimine geçirmiştir. Saray bahçesinde Hereke Dokumanesi adında bir halı dokuma atölyesi açılır ve Hereke'deki bu fabrikadan halı dokuma ustaları getirilir. Dolmabahçe Sarayı'nda bulunan Hereke halıları bu atölyede ve Hereke'deki fabrikada dokunan halılardır. Bu halılar sadece saray için dokunmuş, bu desen ve halıların başka bir yerde kullanımı yasaklanmıştır. Sarayın parkelerinin üzeri yüz kırk bir halı ve yüz on beş seccade ile süslenmiştir. Dolmabahçe Sarayı elçilik salonundaki Hereke halısının büyüklüğü ise yüz yirmi metrekaredir ve yekparedir. Döşemelik ve perdelik kumaşların tümü yerli olup sarayın dokumahanelerinde üretilmiştir. Sarayda Sultan Abdülaziz'in Avrupa gezisinden dönerken toplayıp getirdiği çok değerli bir resim koleksiyonu da bulunmaktadır. Dolmabahçe Sarayı hizmete açıldığında bin sekiz yüz elli altı yılından bin dokuz yüz yirmi dörde kadar aralıklarla altı padişaha ve son Osmanlı halifesi Abdülmecit Efendi'ye ev sahipliği yapmıştır. Dolmabahçe Sarayı'nda Abdülmecit altı yıl, Abdülaziz on beş yıl yaşar. beşinci Murat üç aylık saltanatını burada tamamlar. İkinci Abdülhamit saltanatının ilk aylarını burada geçirdiyse de sonradan Yıldız Sarayı'na taşınır. Saray otuz iki yıl boş kaldıktan sonra beşinci Mehmet Reşat sürekli, altıncı Mehmet Vahidettin kısa bir süre, son halife Abdülmecit de iki yıl yaşar. Atatürk İstanbul'a geldiği zamanlar Dolmabahçe Sarayı'nda kalır ve on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde on yedi numaralı odada hayatını kaybeder. Burada bulunan en meşhur başkatiplerden biri de Sultan Reşat'ın başkatibi Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Odası bugün bile aynen korunmaktadır. Saraya en son eklenen yapı bin sekiz yüz doksan beş yılında Sarkis Balyan tarafından yapılan Dolmabahçe Saat Kulesi'dir. İkinci Abdülhamit Han yaptırmıştır. yirmi yedi metre uzunlukta ve dört katlıdır. Kara ve deniz kapılarına sahip saraya saray görevlileri ve gelenler bu kapıdan girerdi. Saray simetriktir. Sağında ve solunda, önünde ve arkasında her şey aynıdır. İkinci Abdülhamit'in yirmi beşinci yılı şerefine Rus Çarı Nikolay ayı postu göndermiştir. Saray simetrik olduğundan karşı tarafına da ayı postu tekrar gönderir. Yerde halı şeklinde hala durmaktadır. Padişah hamamındaki mermerler Nil Nehri'nden gelmiştir. Şeffaf ve damarlıdır. Isı ve ışığı dışarı göndermez, el sürünce de kararırlar.
Dolmabahçe Sarayı'nın bölümleri. Padişahın devlet işlerini yürüttüğü mabeyn, işlevi ve görkemiyle Dolmabahçe Sarayı'nın en önemli bölümüdür. Girişte karşılaşılan medhal salon, üst kat ile bağlantıyı sağlayan ve protokol niteliği taşıyan kristal merdiven, elçilerin ağırlandığı süfera salonu ve padişahın huzuruna çıktıkları kırmızı oda. Üst katta yer alan Zülveceheyn salonu, padişahın mabeyinde kendine özel olarak ayrılmış dairesinde bir türlü geçiş mekanı oluşturur. Bu özel dairede padişah için mermerleri Mısır'dan getirilmiş görkemli bir hamam, çalışma odaları ve sultanın günlük yaşantısını sürdürdüğü yemek ve dinlenme odaları yer alır. Aynı bölümde bulunan ve Halife Abdülmecid'in kitaplarından oluşan kütüphane, sarayın dikkat çekici mekanlarındandır. Harem ve mabeyn bölümleri arasında yer alan muayede salonu, Dolmabahçe Sarayı'nın en yüksek ve en görkemli salonudur. Muayede salonu, imparatorluk tören salonu olarak da kullanılır. Muayede, Arapçada bayramlaşmak demektir. Osmanlı Devleti, Ramazan ve Kurban bayramlarındaki bayramlaşma törenlerine çok önem verirdi. Çünkü yabancı elçiler de salonun üst katındaki localardan töreni eşleriyle izlerdi. Burada şaşalı bir askeri devlet töreni icra edilirdi. iki bin metrekareyi aşan alanı, elli altı sütunu ve yüksekliği otuz altı metreyi bulan kubbesi ve bu kubbeye bağlı dört buçuk tonluk ve yedi yüz elli mumluk İngiliz yapımı avizesiyle bu salon, sarayın diğer bölümlerinden belirgin bir biçimde ayrılır. Salonun avizesi Sultan Abdülmecit tarafından İngiltere'den sipariş verilerek alınmış, otuz altı metre yükseklikteki kubbeden aşağı sarkan bu avize, önceleri hava gazı ile bin dokuz yüz on ikiden sonra da elektrikle aydınlatılmıştır. İnönü Stadyumu'nun bugünkü bulunduğu yerde gazhane, Dolmabahçe Sarayı'nın aydınlatma ve ısıtılması için kullanılmıştır. Kristal merdivenlerden çıkınca süfera salonuna açılan kapının önünde şamdanlar vardır. Komple fil dişinden yapılan ve simetrik şekilde yerleştirilen bu şamdanları Hicaz Valisi Ahmet Ragıp Paşa bin dokuz yüz birde padişaha hediye etmiştir. Muayede salonunun ısıtılması değişik bir teknikle yapılıyordu. Salonun bodrumunda ısıtılan hava gözenekli sütun kaidelerinden içeri veriliyor, böylelikle kubbeli büyük mekanda yirmi dereceye varan bir sıcaklık elde ediliyordu. iki yüz seksen dört adet mekanik saatin yanı sıra barometre, termometre, higrometre, galvanimetre gibi mekanik ölçüm araçlarını da saray içinde barındırır. Saatlerin ağırlıkta ve önemce önde olduğu koleksiyonda objelerin çoğunluğu on dokuzuncu yüzyıl Fransız yapımı saatlerdir. Fransız yapımı saatlerin ardından on sekizinci yüzyıl İngiliz saatleri, Avusturya saatleri, Alman ve Amerikan saatleri gelir. Büyük salon ve odalarda kuvvetli sesleriyle zamanı sesli olarak da duyuran saatlerin yanı sıra dinlenme ve yatak odalarında daha sessiz çalışan, çan yerine gong ya da müzik çalan saatler de bulunur.
Mavi Salon, haremin en ihtişamlı salondur. Ramazan ve Kurban bayramlarında padişahın bütün hanedan üyeleriyle bir araya gelip onlarla bayramlaştığı tebrik salonu. Ayrıca padişahların yıl dönümü kutlamaları, doğum günü merasimleri burada icra edilir. Bu kutlamalara yabancı eşi, eşleri de katılır. Bu yüzden oda çok süslü ve dekorasyonda mavi renkten çok altın kullanılmıştır. Avizenin kırmızı kısımları da altınla renklendirilmiştir. Dev şamdanlardan çıkan ışığın yansıması için kapı etraflarına kristal aynalar konmuştur. Ayrıca burası Atatürk'ün hususi dairesidir. Tarih ve fikir şöleni şeklinde geçen sofraların kurulduğu yerlerden biridir. Zülveceyn Salonu devletin dış işlerine ayrılmıştır. Yabancı devlet başkanlarının ziyaretleri burada tertiplenir. Sultan Reşat yirmi bir Nisan bin dokuz yüz onda Bulgar Kralı Ferdinand ve eşine burada ziyafet vermiştir. Sarayın en değerli şöminelerinden biri olan kırmızı Bohemya kristalli şömine de buradadır. bin dokuz yüz otuz altıda Atatürk de İngiliz Kralı sekizinci Edward'a burada ziyafet verdi. Orkestra müzik çalarken bir uşak porselen kapla yere yuvarlandı ve yemekler etrafa dağıldı. Atatürk bozuntuya vermeden krala eğilip dedi ki, "Majeste, siz de gördünüz. Ben bu millete her şeyi öğrettim ama uşaklığı öğretemiyorum," dedi. Padişah yabancı devlet başkanları gibi çok önemli kişilerle yapacağı ikili görüşmeleri Somaki Oda'da yapıyordu. Atatürk de aynı geleneği koruyarak İstanbul'daki görüşmeleri burada gerçekleştirdi. Oda Somaki mermerine benzediği için bu ismi almıştı. Genel olarak tekrar edeceksek rakamlarla Dolmabahçe Sarayı şöyle. Sarayın ana binası on yedi bin metrekare. iki bin dokuzda sarayı dört yüz altmış bir bini yabancı, sekiz yüz on iki bin kişi gezdi. Sarayda iki yüz seksen beş oda, kırk üç salon, seksen iki koridor, altmış dört hol, altmış iki tuvalet, altı büyük hamam, dokuz adet özel banyo, beş kiler ve üç mutfak bulunuyor. En önemli özelliği simetrik olması. Deniz cephesindeki her objenin kara cephesinde de aynısı var. otuz üç yılda sadece iki kez muayede salonundaki bayramlarda kullanıldı. Sarayı en uzun kullanan padişah sekiz yılla beşinci Mehmet Reşat'tır. Topkapı Sarayı'ndan sonra ikinci büyük saraydır. bin sekiz yüz yetmiş yedide Meşrutiyet burada ilan edilmiştir. Harf İnkılabı seminerleri de burada düzenlenmiştir. Dış cephesi mermerle kaplı ama taşıyıcı iskeleti ve sütunları ahşaptır.